Arkadaşlar merhaba. Yeni araç alacaklara e, nasıl bir yol izleyeceklerini anlatmaya çalışacağım. E, artık eskisi gibi e, para gönderip veya kapora gönderip araç alma e, olayları kalktı biliyorsunuz yirmi yedi Eylül'den itibaren. Artık güvenli ödeme ve e, internet bankacılığı üzerinden, yani bankalar üzerinden artık işlemler yapılıyor. Bu da iki şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Birincisi E-Devlet üzerinden yapacağınız bir işlem. İkincisi de e, banka üzerinden güvenli ödeme ile yapacağınız bir işlem. İlk önce size e, ben E-Devlet üzerinden nasıl bir işlem yapacağınızı anlatmaya çalışacağım. Aracını satacak kişi E-Devlet'ine normalde giriyor. Girdikten sonra buraya taşıt takas yazıyor. Taşıt takas yazdıktan sonra kendi bilgilerini oraya yazıyor. Yazdıktan sonra aracın bilgilerini yazıyor ve kendisine bir referans numarası geliyor. Bu referans numarasını da aracını satacağı kişiye, yani alıcıya gönderiyor. Alıcı da aynı şekilde E-Devlet'ine giriyor. O da aynı şekilde aynı yolu izliyor. Taşıt takas yazıyor ve üstüne e, gelen referans numarasını yazıyor. Yazdıktan sonra e, işlem bitmiş oluyor. Bundan sonraki işlem artık noterde. E, notere geçiyor alıcı ve satıcı. Notere geçtikten sonra işlemleri başlatıyorsunuz. İşlemleri başlattığınızda zaten katip e, işlemlerin E-Devlet'ten yapıldığını görüyor. Gördükten sonra işlem bitiriyor. İşlem bitirdiğinden iki üç dakika sonra e, satıcının hesabına para geçiyor. Bu şekilde bir işlemle kolaylık sağlayabilirsiniz. İkinci işlemde banka üzerinden mobil bankacılıkla yapılan bir işlem. Bu da güvenli ödeme oluyor. Ee, yine aynı şekilde internet bankacılığınıza giriyorsunuz. İnternet bankacılığına girdikten sonra e, güvenli ödeme yazıyorsunuz. Güvenli ödeme yazdıktan sonra e, aracın satacak kişi aynı şekilde yapıyor bunu. E, tüm e, bilgilerini yazıyor. Yazdıktan sonra araç bilgilerini yazıyor. Ve aynı şekilde referans numarası geliyor bu kişiye. Gelen, gelen referans numarasını alıcıya veriyor. Alıcı da aynı bankadan veya farklı bir bankadan e, işlemine tekrar devam ediyor. Yine kendi bilgilerini güvenli ödeme yazarak devam ettiriyor. E, gelen referans numarasını yazıyor. Ve bundan sonra demin anlatmış olduğum gibi notere beraber gidiyorsunuz. Notere gittikten sonra noterdeki katip e, tekrar işlemin yapıldığını, mobil bankacılık, internet üzerinden yapıldığını görüyor ve e, işleminizi bitiriyor. İşleminiz bittikten sonra iki üç dakika içinde yine hesabınıza, e, satıcının hesabına parası geçiyor. Bu şekilde bir işlemle e, bitirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir de ilk al-, e, araç alacak kişilere e, şöyle bir şey var. Biliyorsunuz yeni çıkan kanunda e, Araç alınmadan önce sigortasının yatırılması lazım. Bununla alakalı da bilginiz olsun. Sigortalarını, araç sigortasını yatırıp o şekilde gitmenizi, eğer anlaştıysanız, ekspertizde herhangi bir sorunu yoksa, e, pazarlığınız bitmişse, tüm anlaşmalar e, yapılmışsa bu şekilde bilginiz olsun. E, sigortası yaptırmanız lazım aracın. Yaptırmadığınız zaman e, işlem yapamazsınız. Bilginiz olsun. İyi günler dilerim.